otuz bir Mart seçimlerinden sonra beliren siyasal bir beklenti var. Bu milliyetçi siyasetin bir çatı altında ittifak haline gelmesi. Milliyetçi siyasetin bir çatı altında ittifak haline gelmesi, Cumhur ve Millet İttifak, ittifak bloklarını, onu oluşturan partilerin arzu edeceği, isteyeceği bir şey değildir. Kamuoyu yoklamaları, yapılan anketler gösteriyor ki siyasal olarak kendisini milliyetçilik düşüncesiyle kimliklendiren vatandaşın sayısı, bunun içerisinde cumhuriyetçilik, Atatürkçülük gibi bir birçok kesişen kümesi olan kimlikleri de kattığımızda yüzde elli elli beşi buluyor. Biraz daha seyretelim. yüzde yirmi beş, yüzde otuzu yakalayacak bir bütünlük ortada. Yani ben Türk milliyetçisiyim, ben Türk milliyetçiliğine sıcak bakıyorum diyen seçmen sayısı bu kadar fazla. Bizim üzerimize düşen bu siyasal düşüncenin, yani iktidarı zamanı gelmiş olan, hatta iktidarı geciktirilen Türk milliyetçiliği siyasal düşüncesinin iktidar yapılması, hükümete taşınması. Bunu yapabiliriz. Biz Türk milliyetçisiyiz diyen siyasi partileri bir çatı altında toplayarak bunu pekala yapabiliriz. Her kim ki bu ittifakın oluşmasının önünde engel olur, siyasi partilerin bir araya gelmesini imkansız kılan açıklamalar ve politikalar güder, biz orada art niyet ararız. Şimdi bahsetmiş olduğunuz açıklamaları gördüm. Ben başından beri milliyetçi seçmen, kitle, bireyler kırılmasın diye özellikle partilerin genel merkezlerinde oturan bazı yöneticilerin hatalarını, hatalarına cevap vermemeye çalışıyorum. Çünkü ne yazık ki genel merkezdekilere cevap verdiğinizde o partiyle kendini kimliklen, kimliklendiren birey bu cevabı kendine yönelik sanıyor, böyle algılıyor. Bunu kendine yapılmış bir saldırı olarak görüyor. Bu her parti için böyledir. Yani Zafer Partisi'nin genel başkanına dönük seviyesiz, düzeysiz bir cümle, kullanılan bir üslup. Hakeza nasıl ki Zafer Partilerin tamamını kırarsa, kendilerine dönük yapılmış olan bir hakaret olarak görürse, bu diğer partiler için de böyledir. O sebeple olabildiğince genel merkez yöneticileri düzeyinde kendi aralarında bir tartışma açılmaması için gayret göstermeye çalışıyorum. Bunu, bunu salık veriyorum. Fakat bazı isimler var ki milliyetçi siyasette genel merkez yöneticiliği görevini yapan bazı isimler var ki bunu özellikle yapıyor. Özellikle kaşıyorlar. Çünkü biliniyor ki genel merkezdeki yöneticiler düzeyinde başlayan bu tartışmalar ne yazık ki tabana da sirayet edecek ve milliyetçiler bir ittifak çatısı altında bir araya gelemez hale geleceklerdir. Bizi kendi içimizde, kendi aramızda tartışmalı, kavga eden, uzlaşamayan insanlar olarak boğuştururken Diğerleri Türkiye'yi yönetmeye, hükümet olmaya, iktidar olmaya devam edeceklerdir. Seçmen de, bunların dışındaki seçmen de bize, bize dönüp baktığında, yahu siz milliyetçiler daha kendi aranızdaki kavgayı bitirememişsiniz, Türkiye'nin yönetimine talip oluyorsunuz. Önce kendi aranızdaki meseleleri bir çözün, kavgayı bitirin, barışın, ondan sonra gelin bizden Türkiye'yi size teslim etmemizi isteyin der. Bu sebeple olabildiğince kavgacı olmayan bir görüntü sergilemeye çalışıyoruz. Bu sebeple de bahsettiğiniz isimler olsun. Yine onlara karşı kırıcı ol- olmak istemiyorum. Çünkü kırk kişiyiz, kırkımız da birbirimizi biliriz. Yani Sayın İsmet Büyükataman'ın bu lafı neden ettiğini, bu lafı ederken kimlerden ne beklediğini biliyorum. Sayın Yaşar Yıldırım'ın da bu üslubu kullanırken ne yaptığını, ne etmeye çalıştığını, geriye dönük kendi siyasal geçmişinde nereleri onarmak, örtmek istediğini, bunu da biliyorum. Fakat inanın artık seçmenler bu tartışmalara girmek istemiyor. Kaldı ki bu kadar geçmişi, eskiyi bilen seçmen yapısı da yok ve o tartışmalara da girmek istemiyor. Yani biz geçmişimize, eskimize dönük eski defterleri açarak bir tartışmanın içerisine girmek istemiyoruz. Sadece üsluba dikkat edilsin. Genel merkez yöneticileri ve özellikle liderler, genel başkanlar bir kitleyi temsil ediyorlar. Bu sebeple hiçbir genel başkan hakkında düzeysiz, seviyesiz bir üslup kullanılmasın, saldırgan bir ifade kullanılmasın. Hiç kimse kendi genel merkezindeki genel başkanından aferin alacak diye onun adına efendim ben sizin adınıza dışarıyla çok iyi kavga ederim, başka da bir meziyetim yoktur diyerek onun adına kavga etmeye yeltenmesin. Bu çok eski bir numaradır. Hep yapıla gelmiştir. Yetersiz, donanımsız insanların numarasıdır. Genel başkan adına silahşörlük yapmak. Hep ola gelmiştir bu siyasi partilerde. Bugün de hala yapılmaya çalışıldığını görüyorum. Gençlerden de yapmaya çalışanlar var. Yaşlılardan da yapmaya çalışanlar var. Kimse genel başkanlar adına silahşörlük yapmasın. Yeri geldiğinde genel başkanlar ilk önce o silahşörleri sahneden alıp kenara koyarlar. Yapmasınlar. Sayın İsmet Büyükataman'ın da buna ihtiyacı yok. Sayın Yaşar Yıldırım'ın da buna ihtiyacı yok. Lütfen genel merkez düzeyinde siyaset yapan arkadaşlar şunu, şunu bilsinler. Bu Zafer Partisi için de böyledir. Genel merkez yöneticileri bir kongrede iş başına gelmiş, bir sonraki kongreye kadar görev yapacak olan kadrolardır. Orada ebediyen bulunacak olan kadrolar değildir. İki kongre arası görevlendirilmiş olan insanlardır. Kalıcı değillerdir. Hiçbirimiz kalıcı, kalıcı değiliz. Oradakiler de böyledir. Yani Söz konusu olan Milliyetçi Hareket Partisi olduğu için oradan söyleyelim. Milliyetçi Hareket Partisi'nin şimdiki genel merkez yöneticileri M H P'nin üzerinde dünden bugüne, bugünden yarına söz sahibi olan insanlar değillerdir. İki kongre dönemi arasındaki söz sahibi olarak yetkilendirilmiş insanlardır. İyi yaparlarsa bir sonraki kongrede de olur alırlar. İyi yapamazlarsa bir sonraki kongrede değiştirilirler. Değiştirilirler. Bu hep böyledir. Genel Başkan yardımcılarından, divan kurulu üyelerinden genel başkanına kadar her parti için bu böyledir. O sebeple lütfen biz burada bir birlik sağlamaya çalışırken üsluba dikkat edelim, kırıcı, kırıcı olmayalım. Çünkü bakınız kurulan partilere, ayrılıklara, gayrılıklara. Dün birbiriyle tartışan, kavga eden insanlar bugün tekrar bir araya gelip bu işi nasıl kurtarıp ayağa kaldırabiliriz diye bir masa etrafında dertlenebiliyorlar. Yani bu son olsun diye umut ediyorum. Hiçbirimizin birbiriyle kavga etmekten siyasi bir çıkarı olamaz. Türk milliyetçiliği adına bir siyasi faydası olamaz. Bireysel olarak bahsetmiyorum. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Bir soru daha sorabilir miyim açıklamanızdan hareketle? Az önce hem Özel Erdoğan görüşmesinden hem de Numan Kurtulmuş'un DEM Parti ziyaretinden bahsettiniz ve Numan Kurtulmuş DEM Parti'yi ziyaret ettiği gün Erdoğan siyasette yumuşama dönemini başlatıyorum dedi. Size şunu sormak istiyorum. Ee, anayasa değişikliği için Erdoğan ikinci bir sözde çözüm süreci başlatır mı sizce?
Erdoğan, Tayyip Erdoğan'dan e, iktidarını sürdürebilmesi için bütün olasılıkları değerlendirmesi beklenir. Her şeyi e, yapabilir. E, daha önce bunu kendisi de açıklamıştı. E, Demle de bir araya gelebilir. Kendi söylemiş olduğu gibi papaz elbisesi giymesi gerekiyorsa papaz elbisesi de giyer. Papazla oturup kalkması gerekiyorsa onu da yapabilir. Demle daha önce bir araya geldiği gibi çok rahat yine bir araya gelebilir. Fakat şimdi bir yanıyla, bir eliyle Dem'i, diğer eliyle e, milliyetçi e, parlamenterleri ve milliyetçi siyaseti nasıl bir arada tutacak? Bu beceriyi nasıl gösterecek? Ya da kendisi bu beceriyi gösterirken e, bu beceriye uyma e, meziyetini Türk milliyetçileri gösterebilecek mi? Yani Dem'le aynı e, çatı altında aynı vizyona sahip olarak bir anayasa değişikliği gösterme meziyetine Türk milliyetçileri uyabilecek mi? Bunu içlere nasıl sindirecekler? Bunu da merakla bekleyeceğiz, göreceğiz. Fakat sorunuza özetle, evet, e, Recep Tayyip Erdoğan kendi iktidarını sürdürebilmek yahut iktidardan düştükten sonraki muhalefetteki A K P'yi ve kendisini güvence altına alabilmek için herkesle her türlü işbirliğine girebilir. Girmeli midir? Akıllıca mıdır? Akıllıcadır. Elbette girebilir. Devri sabık yaratılmalı mıdır, yaratılmamalı mıdır? Vallahi geleceğe dönük olarak en azından nesillere örnek olsun, rol model olsun diye. Yahu yapanın yanına kar kalmıyormuş, hesap soruluyor, hesap veriliyormuş. Öyleyse bundan sonra öncekilerin yaptığı gibi yanlış işler yapmayalım diye örnek olabilmesi için de bence e, gelecek olan yeni yönetimin bu yirmi bir yıllık e, AK Parti iktidarının Varsa kirli, hukuksuz, gayri kanuni işlerine dönük bir devri sabık yaratmaya, bir sor, sorgulamaya, hesaplaşmaya girmesi de gerekir. Eğer gerek gerekmeyecekse, hiçbir e, hesaplaşma ol, olmayacaksa e, hükümet değişikliğinin de pek bir anlamı yoktur.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, e, Hamas lideri Erdoğan'ın daveti üzerine Türkiye'ye geldi. on beş gün aşkın süredir de Türkiye'de duruyor. Çeşitli siyasi partilerle görüşme gerçekleştirdi. Bu sırada yurt dışında çıkan haberlerde Hamas'ın yönetim merkezinin Katar'dan taşınacağı, Amerika'nın Katar'a baskı yaptığı konuşuldu ve yüksek sesle de Türkiye'ye taşınacağı söyleniyor Hamas'ın yönetim merkezinin. Erdoğan da Hamas'ı bildiğiniz üzere Kuvayi Milliye'ye benzetti. Ee, Türkiye'ye taşınması üzerine yönetim merkezinin, Hamas'ın yönetim merkezinin Türkiye'ye taşınması durumunda partiniz nasıl bir tepki verecek? Siz böyle bir olasılık görüyor musunuz?
Her türlü çılgınlığı yapabilir, olasılık dahilinde midir? Olabilir. Fakat böyle bir şeye asla imkan ve e, ihtimal verilmemelidir. İsrail'de, İsrail'deki yaşanan bu devlet terörü bir taraftan, fakat Hamas'ın yapmış olduğu altı Ekim terör saldırısı bir taraftan yaşananlara bizim din temelli e, bakmamız ve din temelli ele almamız bu meselenin çözümüne katkı sağlamaz. Bu meseleye yaklaşılması gereken pencere devletler hukuku penceresinden yaklaşılmalı ve vatandaşlık hukuku penceresinden yaklaşılmalı. İsrail'de Tel Aviv'deki Netanyahu hükümetini tam da bu başlık altında masaya oturtmalıyız. Yani buna bir dinler savaşı olarak yaklaşırsak bu aleyhimizde olur. O ki Filistinlerin aleyhinde olur. İnsanlığın aleyhinde olur. Burada devletler hukuku, vatandaşlık hukuku üzerinden yürümemiz lazımdır. Oradaki Gazze'deki halka, Filistinlilere Tel Aviv hükümetinin devletler hukukuna aykırı olarak yapmış olduğu saldırı. Buradan bakmamız lazım. Tabii ki diğer yanıyla elbette Hamas'ın yapmış olduğu saldırının, saldırının da Batı Şeria'daki yönetimi de ne kadar zor durumda bırakmış olduğu ve Gazze halkını da ne kadar zorda bırakmış olduğunu biliyoruz. Gazze halkının tamamının Hamas'ı desteklemediğini de biliyoruz. Öyleyse bir örgüt olarak Hamas'ı ayrı bir başlık altında değerlendireceğiz. Batı Şeria'yı ayrı ele alacağız. Tel Aviv'i ayrı ele alacağız. Netanyahu hükümetini bir siyasi parti olarak İsrail devletini bir başka türlü ele, ele alacağız. Burada biz meseleye Adalet ve Kalkınma Partisi'nin geçmişten devralmış olduğu siyasal İslamcı bir zihniyetle bakıyor değiliz. Sadece oradaki yurttaşların vatandaşlık haklarının ihmal edilip edilmemesi ve onların bir devlet terörüne yahut bir hükümet terörüne maruz kalıp kalmaması, o vatandaşların da kendi adına hareket eden bir örgütün terör estirip estirmemesi ve Buradan kaynaklı bir mağduriyetin doğup doğmaması. Bunların ele alınması, böyle bakılması lazım. Evet, e, Türkiye'ye Katar'da çıkartılması, Türkiye'ye getirilmesi konuşuldu. Bu tamamen doğrudan taraf olması anlamına gelir. Orta Doğu Arap ülkelerinin bile bu, bu şekilde taraf olmadığı bir hadisede Türkiye'nin böyle ön almasını doğru bulmuyoruz.
Teşekkür.
Ee, Azmi Bey, Özgür Özel ve Erdoğan görüşmesine geri dönmek istiyorum. Özel ve Erdoğan arasındaki görüşmenin erken genel seçim seslerinin kısılması amacıyla yapılmış olma ihtimali hakkında neler söylemek
Erken genel seçime Cumhuriyet Halk Partisi'nin şimdiki yönetiminin pek de taraftar olmadığını yaptıkları açıklamalardan görüyoruz. Fakat bir erken genel seçimin gerçekleşip gerçekleşmeyeceğinin hem koşullarını, parametrelerini, sahiplerini ortaya koyacak olan Cumhuriyet Halk Partisi, Ana Muhalefet Partisi olmadığı gibi hem de iktidar partisi değildir. Bunun toplumsal krizin içinden çıkıp çıkamayacağımız belirleyecektir. Şu gün A K P hükümetinin uygulamış olduğu ekonomik modelin içinde bulunduğumuz iktisadi buhrandan çıkamayacağımızı gösteriyor. Belli ki ikinci yılını doldurduktan sonra e, meclisteki vekillerimiz e, ikinci yasama döneminin ikinci yılını doldurduktan sonra bir yaz tatiline girerler. Yani iki bin yirmi beşin yaz tatiline girerler. Biz iki bin yirmi beşin sonbaharında galiba yeni bir seçimi konuşuyor oluruz. Ben teşekkür ederim. Evet, başka sorunuz yoksa değerli arkadaşlar çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki basın toplantımızda görüşmek dileğiyle saygılar sunuyorum.